Allah, videoyu açar açmaz savaş çıktı değil mi? Bizans İmparatorluğu Yunanistan'a ha barışmış. Cık, yanlış alarm, tamam. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi oyunun ilk bölümünü çekmiştik fakat o betasıydı. Oyunun sağ olsun bir arkadaşımız verdi Facebook'tan linkini, tam sürümünü indirdim. Tekrardan bir hatırlatmak için gördüğünüz gibi buradaki sarı yer Osmanlı İmparatorluğu. Burası Yunanistan, yeşil kısım. Bu sarı kısım Konstantinopolis'ten de anlayacağınız üzere Bizans İmparatorluğu arkadaşlar. Mavi kısım neydi bu? Neydi bu? Bu neydi? Adını unuttum. Neydi bu? Bir dakika. Neydi? Neydin sen? Şu Sırbistan arkadaşlar, değil mi? Evet. Bu kısım. Burası zaten Moğollar. Neydi oğlum sizin adınız? Neydi ya? Unuttum iyi mi? Neydi bakayım? Ha, Bulgaristan lan. Bulgaristan, tamam. Burası da Bulgaristan arkadaşlar. Daha sonra harita ilkten açılmadı. Siz mesela nasıl diyeyim, Medieval 2 Total War gibi böyle haritada lordunuzu gezdireceksiniz. Etrafı keşfedeceksiniz. Her yer öyle açılıyor. Yani buraların hepsini buldum ben geze geze haritada. Biraz sıkıntılı oldu ama olsun. Yalnız bazen açtığım yerler kayboluyor. Mesela şuralar çok boş. Buraların çok boş olmaması gerekiyor değil mi? Ya da gerekiyor mu? Hayır, bakın köy açtım burada. Sonra bakalım. Evet, şehri açtık. Bakalım bakalım, yok. Burada bir şeyler olmalı mı? Evet, bir köy var. Köyü açtım. Burada bir şey olmalı mı? Olmamalı. Aa, köy açtım. Evet. Böyle yani. Daha sonra arkadaşlar geçen bölüm demiştim ki iç görselliğe beta'da önem verilmemiş demiştim. Ama tam sürüme geçince İstanbul'a bir baktım ki bakış o bakış. Bakar mısınız arkadaşlar? Surlar, şu tepe gerçekten hani mükemmel çalışılmış. Ben çok beğendim açıkçası. Gördüğünüz gibi şöyle. Şurası böyle. Okçuların ateş edebilmesi için kenarlardan. Bu arada atımız yok ama devemiz var ulan. Deve. Bakın. Oo, hop. Zıplıyor mu deve? Bakayım bir. Hoba, zıplar tabii. Bizim devemiz o.
Daha sonra şehrin içini göstermek gerekirse arkadaşlar. Şu bitkiler ne alaka ya? Allah Allah. Oo devecim sakin, hızını kontrol et. Yemin ediyorum attan hızlı koşuyor. Çıkmıyor musun? Çıkarsın çıkarsın. Çıkmaz mısın? Yok. O zaman o kim? Bizans şehir koruyucusu. Sanırım muhafız gibi bir şey arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle içini gezelim. Hop. Han mı orası? Han mı? Bakayım. Yok. Kapı boş. Şurası zindan olmalı. Evet. Zindan. Gördüğünüz gibi. Şurası kale olmalı. Kalenin İstanbul'un içerisi. Hoba! Merdivenlere deveyle çıkan ilk Türk benim. Dağılın. Hop. Hoppa. Kale. Evet. Kale de böyle arkadaşlar. Kale aynı ama hoş. Güzel. Burası da yatak odası diyebiliriz. Kralın yattığı çift kişilik. Mum hiç sönmüyor. Daha sonra Bizans kıdemli okçu. Evet. Böyle. Hop. Hop. Hopa. Tıs. Tamam, sakinim. Şimdi Han'a bakalım. Elit Haçlı askeri. Güzel ama almam. Yanlış anlama hocam. Seninle alakalı bir sorunum yok. Adını okuyamadığım ablacığım, bakayım. Güzele benziyorsun. Ne bu? Asker mi bu? Sen ve 11 arkadaşın. Alalım. Tamam. Hancı. Hanı tanıtmaya gerek var mı? Savaş savaş nereye kadar kardeşim? Biraz tanıtım yapalım. Biraz insanların reklamlarını yapalım. Yataklar bakın. Daha sonra burada da yataklar. Burada da. Hop. Düştüm mü? Düştüm. Böyle yani. Daha sonra limana git. Evet, gemiler var arkadaşlar. Mesela gemi satın al diyelim. Aldık. Şimdi geminle seyahate çık diyelim. Ha, ben bir tane almıştım ilk baktığımda, modu yüklediğimde. Şunu seçelim. Zaten ikisi de aynı. Yalnız denizde gördüğünüz gibi çok hızlı gidiyoruz. Bu benden kaynaklanan bir durum değil. Herkes çok hızlı gidiyor. Böyle. Çok güzel bakın. Gemi savaşı aslında haydut varsa gösterebilirim ama ben de hiç bakmadım. Ben de bilmiyorum. Haydut var mı haydut? Kafa atayım hayduta. Yok mu? Aslında şuralarda olabilir ama şuraya hemen bir ışınlanmak zorundayım arkadaşlar.
Normalde haydut olurdu buralarda. Ama gemili haydut olur mu? Haydut mu? Oo, kaç kişi o? 61 kişi, tamam, sıkıntı yok. Hadi bakalım. Gemi savaşını ilk defa oynuyorum. Nasıl bir şey? Ha, Anno Domini gibi. Oo, shit, ama daha güzeli. Daha güzeli, daha güzeli. Oo. Gençler, adam olun. Akıllı olun. Şş, oo, baltayı vurdu herif valla. Şş, hop. Allah. İndir kafaya. Oba. Hayt. Şöyle göstereceğim manzarayı arkadaşlar. Deniz bakın. Ne kadar güzel. Hoş. Orada bizimkiler savaşıyor. Ben denizin derdindeyim. Yalnız ben kendi adamımı vurmaya çalışıyorum galiba. Evet. Ben niye kendi adamımı vurmaya çalışıyorum ki? İsimleri yazmadığı için yeşil. Şunlar mavi olanlar Osmanlı Kapıkulu muhafızı arkadaşlar bizim. Ben bir askerleri geliştirim, asker alıp haydutlarla savaşmıştım çeşitleri öğrenmek için. Tüfekçi bu da gördüğünüz gibi yalnız acayip güzel bir palanın, neydi bunun adı? Takma yerinin adı neydi? Unuttum onu, çok güzel. Bakın uzun ha. Allah. Şş, hocam tüfeği bir el versene kullanakla. Ha, olma mı? Tüfek bir el. Yalnız harika, bakar mısınız? Denize düştüm. Allah kahretsin, denize düştüm. Deniz altında mı yüzüyorum? <laughs> Abi salaklığın bu kadarı. Yaşasın. İşte arkadaşlar, Mount Blade böyle bir oyun. Genellikle denizde yüzersiniz. Abi nasıl becerdim alta düşmeyi lan, ölüyorum. Bayıldım. Evet ama savaşı yendik. Sıkıntı yok. Osmanlı tımarlı sipahi çavuşu alalım. Bunu almayalım. Bunu da almayalım. Köylüyü boş ver. Oo, haçlı kıdemli süvari. Şimdi haçlı ama iyi asker lazım. Onun için alıyorum arkadaşlar. Aldım. Keskin nişancı aldım. Piyade çeşidi çok fazla arkadaşlar gerçekten. Şimdi Kapıkulu muhafızını kale koruyucusu yapsam ne olur? Kale koruyucusu olur. Ha, mantık. Buradan ne oluyor? Kül kahyası ve acemi tüfekçi. Piyade yapsam ne olur? Kıdemli piyade ile Kapıkulu süvarisine gideriz. Kıdemli piyadeden büyük ihtimalle Yeniçeri'ye gideriz. Onun için onları piyade yapıyorum. 5 tane de kale koruyucusu yapalım. Daha sonra bunu Han'dan almıştık. Öyle geliştirelim, bu da piyade olsun. Acemi olanları azap yapsam ne olur? Yeniçeri başçavuşuyla Osmanlı piyadesi. Hepsini azap yapalım. Bir tanesi kalsın. Bunu gönüllü yapsam Atlas askere mi yöneliyor? Ha tamam. Çeşit fazla arkadaşlar. Güzel. Bayağı güzel. Ha bir de arkadaşlar buradaki kıyafetler özellik veriyor. Bakın ama bu eksi 2 bacak zırhı veriyormuş. Bunlar hep eksi. Ama artı veren de vardır elbet. Yani olmalı. Evet, artı 3 damage, artı 3 speed ne bu? Mızrak mı bu? Kafaya mı atıyorsun bunu? Ha cirit, tamam, cirit olur. Aldık ciriti. Daha sonra nereye gidelim şimdi? Gemi savaşını gösterdik. Şimdi karaya çıkalım bir. Nasıl çıkacağız? Işınlansam öyle yapalım. Yanlış yaptım. Nasıl? Ya yazılar bir kaybolun. Lan. Evet dedim. Aa benim... Allah Allah. Şöyle yapacağım. Buradan çıkacağım ben. Çıktık mı? Ha çıktık, tamam. Limanda indik. Tamam güzel. Şimdi Osmanlı'ya gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gemiler. Evet. Traders, Royal. Royal ne demekti ya? Kraliyet miydi? Yok. Öyle bir şeydi galiba. Neyse. Royal. Evet, onun gibi bir şey olması lazım. 59 tane kaçak mı? Savaşalım. Gelin. Ne diyebiliyoruz? Osmanlı Yeniçeri Başçavuşu yalnız. Ana! Para verdik. Askerleri aldık, iyi mi? Nerede o? <laughs> Nerede onlar lan? Hani? 50 tane Osmanlı Yeniçeri Başçavuşu aldım. Bence harika. Bedava asker işte. Yemek alalım arkadaşlar. Hop hop çıkın çıkın. Buradan çıkın. Şimdi şehirden ayrılıyorum. Evet. Bizim padişahımız kimdi? Bir tane lord yok ki soralım kardeş. Lord var mı? Ha, Moğollarla savaştaydı bunlar. Belki oradadırlar diyeceğim. Ama buralar evet yağmalanmış hep. Moğollar tarafından arkadaşlar. 122 kişi. Moğol talimi çiftçi. Öldürelim. Öldürelim bunları. Evet. Hadi lan. Tip. Özgür kardeşim. Tipe bak. Aa hayır hayır. Yanımda o kadar para yok. Yanlışlıkla para vermeyi seçtik, iyi mi? Biz bunları öldürecektik. Hücum. Girin gençler. Herkes girsin. Devemizle çölde. Arkadan da mehter geldi. Tamam işte da bir insan daha ne ister ki? Sislere bakın yalnız, dumanlara. Oo! Tutuyormuş birine. Ulan ne gülerim.
Arkadaşım çok gaza geliyorum şu mehter çalarken. Nerede lan bunlar? Oo. Baba. Hop. Oo, HS attım. Hoba. Vurdum. Piç. Çiçik. Piç piç. Şap şap. Hop. Hoba. Aa, vuramadım. Kılıç. Hoppa. Devemizle. Devemizle. Fışt. Aa, ok yedim. Şşt. Kana bakın yalnız. 1 litre kan çıktı en az. Bakın bakın. Ova, kanlara gel. Kanlara gel. Şşş. Sakin. Sakin gençler. Lütfen. Hop. Kan. Pek çıkmadı ondan. Bakayım. Arkadaşım çok gaza geliyorum ya. Akıyorum yalnız ha. Bu mod bana bir uğur getirdi. Eski savaş yeteneğimi kazandım. Çek o kılıcı. Şş, gençler arkanızdayım. Gel buraya. Deve gücü. Deve gücü. Yer miyiz bunları? Hop. Hop. Şş, araya almak yok. Araya almak yok. Tekli. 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 Alayına giderim. Tekli. O bende. O bende gençler. Hop. Vurduk mu lan? Yok. Ölmemiş. Havaya kaldırdım yani. Askerlerimizi gösterelim arkadaşlar böyle. Yeni düşman kuvvetleri geldi diyor. Bakın. Böyle bizim ordumuz. Arada bir 3-5 tane haçlı var. Onları boş verin. Biz asıl kendimize bakalım. Onlardan şey diye. Vakit gelince Bizanslarla savaşacağımız zaman bunları yollayacağız. Şimdi kalacaklar yanımızda. Nasıl savaştığımızı göstersinler diye, anlatsınlar diye onlara. Onlar da biraz korkar. O bende, o bende. Şşş, o bende la. Hadi be. Yalnız mehterin ardı ardı kesilmiyor ha. Güzel. Ardı arkası diyecektim, yanlış söyledim. Vurdum mu? Yok be, vuramadım.
Deve şovu. Bakın bakın. Çok saçma bir şey yapacağım şimdi. Hazır mısınız? Hoba! Yes! Devenin yüzüne bakın. Yaşasın. Kanlanmış ama. Neyse tamam. <laughs> Tamam. Manyaklıklarımıza ara veriyoruz. Bir tane Yeniçeri başçavuşu yapacağım. Ha, başçavuşunu gördük zaten değil mi? Yeniçeri başçavuşu. Evet burada. Piyade yapsam. Ne oldu Osmanlı piyadesi? Kıdemli piyade ile Kapıkulu süvarisine gider. Kıdemli piyade yapalım. Okçuyla tüfekçiye gidiyor buradan. Looter ne lan? Gönüllü asker yapalım bunları. Piyade haçlı askeri. Yalnız bayağı bildiğin haçlı da yetiştiriyoruz bir yandan. Hadi bakalım. Acemi olanı. A yapalım. Yeniçeri ağası. Oo, sakallar yalnız çok yakışmış. Harika olmuş. Efendim sonra kül kahyası. Yeniçeri kül kahyası. Okçu. Muhafızları piyade yapıyorum. Gönüllüyü de akıncı yapalım. Oo, Osmanlı akıncısı yalnız çok güzel. Tamam, şimdi birazcık dinleneceğiz arkadaşlar. Herhangi bir kalede. Hani bir gün çünkü canım da olsun. Öleceğim yoksa. Sakata gelmeyelim. Daha sonra gidip Osmanlı'ya, hatta şimdi katılırım ben. Şimdi katılırım. Selamünaleyküm hocam. Tahsin Reis. Hayır hayır. Hayır hayır. İlk, ben bunu yapmayacaktım, hayır. Birinin yerini bilmek istiyorum. Sultan Yıldırım Bayezid. Savaş meydanında hemen yardım edelim. Emerköy ile Sarımiş köyünün arası. Şimdi gel de orayı bul. Emerköy dediğine göre yabancı bu. Türk şeylerin orada değil. Orada değil. Konuşamadım bir an. Ben niye böyle yapıyorum ki kardeş? Notlar, yerler. Neredesin? A, B, C, D, E. Emerköy'ü bul. Bugün bulursun inşallah. Emerköy ile hangi köy arası dedi o? Emerköy'ü.
Ha, Yıldırım Bayezid burada. Tamam tamam. Bitmiş herhalde savaşı. Evet, padişahımızı da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Duydum ki evet, Paşa Sinan dediği işte Moğollarla savaşmıştım bir kere videodan önce. Paşa Sinan'a yardım etmiştim. Şimdi bir güven kazanayım bir iki tane. Tamam. Şimdi hatta ben bunu fullleyeyim ya. Niye böyle yapıyorum ki? Allah Allah. Efendim şimdi evet. Aa, o zaman ben bu yoldan yaparım. Her türlü olur o. Hocam tamam. Moğollar ve Yunanistan ile savaştayız arkadaşlar. Aa, direkt seferberlik çıktı. Paşa Çandarlı Kara Halil. Nerede o? Onu bir sorayım hemen. Padişahım, sizi rahatsız ediyorum. Kusura bakmayın efendim. Fakat sizin soyunuza büyük bir saygım var. Ailenize dahil olmak istiyorum desem. Evet. Ha, olsun. Ben şeyin yerini bilmek istiyorum. Bizim evet. Unuzdak Kalesi'nin yakınlarındaysa Unuzdak Kalesi normalde Kerkitanlı olduğu için, Kerkitanlı'nın orası da Moğol Kalesi olduğu için. Paşa nerede lan? Ha, şurada. Tamam. Yalnız Unuzdak Kalesi bayağı bir değişik gibi gözüküyor. Güzel. Kim o? Aa, 3 kişi kalmış bizimki. Onlar 68 kişi dal. Halil'e yardım edelim. Zaten onu yapacağım. Niye Moğollara yardım edeyim ki? O seçeneğin çıkması biraz garip olmuş. Saldırın! O yeşilli olan, yeşilli olan Halil mi?
Move! Move!
Silahtar. Oo.
Distance is no problem.
Ne diyorsunuz lan?
Charge!
Şşş. İki övdük diye atarlanmayın ha. Sağ ulufeci arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Benim de devem var. Hayır, benim de devem var yani. Niye böyle yapıyorsun ki? Aa, geçiremedim. Of of of, bunlar atlı değil mi? Ben bunları unuttum kardeş. Bunlar kargıyı bir koyuyor. Bir daha çıkarmıyorlar. Böyle çok fena vuruyorlar. Oo. Deve. Allah, kalkan da yok, sıçarız. Evet evet evet. Gençler. Allah, evet evet evet. Sağdan soldan darbeler aldım. Allah. Öldüm. Evet, geçirdiler. Çok güzel geçirdiler bana. Ne oluyor lan? Aa, savaşı.
Nasıl ilerleyeceğim? Böyle. Yön tuşlarıyla WASD şey, tamam. Ben direkt ölmeseydim ya. Niye öldüm ki ben acaba? Allah Allah. Neyse. Ordumuzun gücünü gösteririz arkadaşlar. Ordumuzu izleriz. Bak bak tipe bak. Şş, hocam şuna bir taş atsana yerden. Vur vur geçir. Lan kamerayı ayarlayamadım. Allah kahretmesin. Çok karışık. Helal olsun be. Tüfekçi reis. İndir reis. Şurada bir lavuk gördüm ama. Haydi gençler. Lan çok zor bu. Yapabilirsiniz. Helal olsun. İndir onu. İndir onu. Al araya, al araya. Tekli 5. Ya şunu yönetmek kadar zor bir şey yok. Alışamadım da nasıl yukarı çıkacağım? Heh. Heh. Şöyle. Tamam. Alın araya atı. Alın araya atı. İndirin oğlum onu. Kaçmasaydı o ya. Alın araya, alın araya. Helal olsun be. Arada bir takılma var arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Oo, vay salak ata takıldı. İyi. Aa koydu. Evet. O kodum mu fena koyar demiştim. Şş, gençler hadi. Allah. Alın araya, alın araya. İndirin onu. İndirin onu. Helal olsun be. Çok saçma bir açıdan bakıyorum şu an. Oo, kaydı her şey gitti ya. Allah yerin dibine girdim lan. <laughs> Nasıl düzelteceğim bunu? Çok saçma bir... Heh, düzelttim. Allah'ım ya Rabbim işte ben. Yeniçeri. İlk Yeniçeri ağımız sanırım. Hocam hadi göster kendini. Evet. Evet 2 aldı. 3 gelir mi? 3 gelir mi? Gelmez. Geri gitti. Onu alırsınız. Hadi aslanlarım. Ha, lan. Heh. Abo. Gitti her şey. Vur ağzına. İndir onu. Helal olsun be. Tamam. Artık şu lanet olası açıdan kurtulabilir miyim? Yaşasın. Evet. Yok canım önemli değil. Esirimsin. Sen esirimsin. Aa, lordları kurtarmışız. Saul Feci alırım. Silahları alırım. Kervan süvarisi derken Alırım. Tüfekçiyi alırım. Akıncıyı alırım. Kül kahyasını alırım. Azabı tabii ki alırım. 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 Almam. Tamam. Yeniçeri baş çavuşu yapıyorum. Kale yok. Piyade. Evet. Haçlı askeri. Kıdemli piyade mi süvari mi? Süvari yapalım. Süvarimiz az. Kül kahyası. Bunları zamanla alışıp öğreniriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hocam sana yardıma geldim. Demin seni kurtardım ya. Heh. Nereye gidiyorsun? Oo! Son anda bir kez daha basaydım CTRL'ye gitmiştim. Gitmiştim, çok fena. Kale mi savunacağız? Bakalım bu Moğol ordusu bize neler yapacak arkadaşlar. Bunlarla bir sonraki bölüm karşı karşıya gelmeyi planlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basarsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.